Kıymetli konuklar, şimdi konuşmasını yapmak üzere Figopara kurucu ortağı ve C E O'su Sayın Koray Bahar'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Herkese merhaba, çok teşekkürler. Bugün böyle değerli bir e, katılımcı kitlesiyle bir arada olmak çok güzel. E, Doğan Burada ekibine, Capital ekibine çok teşekkür ediyorum. E, ben bugün zaten çok az konuşacağım. Bir iki dakika sonra birazdan panelde sohbet edeceğiz. Ama e, bizim panelin konusu biliyorsunuz yapay zeka ve teknoloji. K P M G'nin raporuna göre aslında finansta yapay zekanın kullanımıyla ilgili sektörün yüzde seksen dördü planlama yapıyor. Birçoğumuz hayatımızın içerisine kullanmaya başladık. Ee, biraz önce ekranda dönen Figo Score ürünümüz bizim çok yeni bir ürünümüz. Ee, Türkiye'deki bütün şirketlerin riskini hesaplayan, e, yeni bir ürün lanse ettik. E, biz, e, bilenler için bugüne kadar aslında şirketlerin, büyük şirketlerin tedarikçilerine yaptıkları ödemelerde vade kazandırıyoruz. Ayda yaklaşık bir buçuk milyar T L civarında bir hacmimiz var orada. Türkiye'nin önde gelen yüz kırk büyük kurumuyla beraber çalışıyoruz. Ee, daha sonrasında da fatura finansı ve KOBİ kredilerine odaklandık. Orada da aylık yaklaşık bir, bir buçuk milyar T L civarında KOBİ'lere kaynak yaratıyoruz tedarik zincirinin dışında. Ee, büyük müşterilerimize konuştuğumuzda ya da KOBİ'lerle konuştuğumuzda, e, bugün, e, sizlerin yaşamış olduğu, özellikle bankacıların yaşamış olduğu kredideki büyüme problemi aynı şekilde reel sektörde de devam ediyor. Yani reel sektörde şirketlerin her biri birer bankaya dönüştü desek yanlış olmaz. E, kredi, e, limitleri düşüyor şirketlerin, e, D B S limitleri düşüyor, teminat limitleri düşüyor, alacak sigortası limitleri düşüyor. E, doğal olarak da bütün şirketler kendi müşterilerini daha fazla finanse etmeye başladı. Daha fazla alacak riski takip ediyor. E, Figo Score aslında sizin müşterilerinizin ya da tedarikçilerinizin ticari, e, risklerini takip edebilmenizi sağlayan yapay zekaya dayalı bir ürün. E, Geçtiğimiz ay itibariyle ürünü biz piyasaya çıkarmamıza rağmen iki üç hafta içerisinde iki yüzden fazla şirket bu ürünü kullanmaya başladı. Ee, birazdan panelde zaten daha detaylıca konuşuyor oluruz. Tekrar geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.